Turkish Gamer TR'den herkese merhabalar. Bugün sizlerle Goley oynuyoruz. Bu ikinci kutu açılımı videosu, bugün yüklediğim ikinci kutu açılım videosu olacak. İlk önce tam paket 20 açacağız. Ondan sonra da genç yetenek paketi açacağız. Evet, hiçbir şey gelmedi. Doğru düzgün. Gereksiz. Oyuna genç yetenek paketi açıyoruz şimdi. Bakalım neler çıkacak. Özel forvet, özel kaleci tam paket 10, şanslı para paketi 1, özel iyileştirme paketi 3, özel ekipman paketi 3. Bakalım, kullanalım. Yüklenemedi. Ekran dondu. Evet, geldi. Şimdi şanslı para paketini açalım ilk. Ne gelecek? Uy, güzelmiş. Uy. Para geldi. Bakalım bakalım bakalım. Güzel. Özel forvet paketinden ne gelecek? Hadi be Peter Cech gelsin. Bir Çeşme'ye gelsin Peter Cech. Yok. Tam paket onu açalım bakalım ne çıkacak. Cin cin çık cin çık çık. Bu mudur yani? Çıka çıka bundan mı çıkıyor ya? Neyse. Güney Avrupa Ligi özel paketi de açalım. Hiçbir şey gelmedi doğru düzgün lan. Oha, bu ne ya? Hep de mi gereksizler gelir? Hadi ben takımına bakalım diyeceğim ama ekip yönetime antrenör koyalım.
Bakın burada 30 tane anahtar var. 30 anahtarı alacaksınız.
Nogales.
Bunların 15 tanesinin içinde şu anda mobilyası, beyaz eşyası, her şey hazır.
Amblem paketi 5. Bakalım neler çıktı. Çıktı çıktı.
Ne? Ne gereksiz. İlk önce bir şey dizelim. Ondan sonra atarız oraya gerekli gibi takım. Bir tane yanından Pedro atalım. Tamam. Tek bu kadro varmış. Defansta Alex mi daha iyi, Valdes mi? Oha ya, nasıl kasıyor?
Ankara'da Altındağ Belediyesi dev alana doğal yaşam ve köy hasreti çekenler için 100 yıl öncesinin köyünü birebir inşa etti.
Valdes.
Şehrin ortasındaki o köy. Tablo gibi bir manzara, yeşillikler içinde ahşap evler,
Şöyle bakalım. Antonini.
Buranın pazarı var, bakkalı var, camisi var.
Bırak. Arbeloa. Aronika.
Buğday tarlasındayız, doğal yaşamın tam ortasındayız. Burası
Arbeloa iyi. Ondan iyi yani.
Dev arazide 100 yıl öncesinin köyünü inşa etti.
Şimdi Arbeloa'ya bakalım. Bir de Aronika'ya bakalım. <clears throat> Arbeloa farkı takar.
Kalmışlarımız, gelmişlerimiz, geçmişlerimiz.
Defansta Nesta mı daha iyi, Valdes mi? Valdes. Valla bakışta anladım. Tamam. Şimdi de goley boltu çevirelim.
Burada geçim zor. Çalışmasan aç kalıyor. Köyde ineklerim vardı, 20 tane davarım vardı.
Bana koyan şey Balotelli'nin böyle gelmesi.
Köy hasreti çekenler de köy hayatını hiç bilmeyenler de
Ampagna, tamam. Bakalım ne çıkacak.
Biraz benziyor ama tahta böyle.
Bu Messi gelirmiş.
Beyaz.
As. Bu mu gelir yani? Bu mudur? Shivo Delgado. Ya.
Altınköy Açık Hava Müzesi tam bir köy. 100 yıl öncesinin araç gereçleri, köy kahvesi, bakkalı, ekin tarlası ve hayvanları.
Hı.
Büyük şehirlerde sularımız kesilir, çeşmelerden su akmaz ama köy çeşmesinin suyu hiç kesilmiyor, gürül gürül akmaya devam ediyor.
Bakalım ne çıkacak. O
Bu ekmeğin buğdayı da
İnce hemen. Saça sakala bak lan. İnsan mı hayvan belli değil.
Olan köyden kente yeni göç edenler.
Bakalım ne çıkacak, ne çıkacak, ne çıkacak.
Altınköy'ün en güzel yanıysa
Bakalım şimdi ne çıkacak.
yaşayabilmek,
Oo.
başkentin ortasında bir köy bulmak kolay değil. Tam olarak
Alderweireld.
otobüste birkaç dakikada olmasa da
Alderweireld. İyi bir şey olsa bari. Allah senin.
Türk Hava Yolları İTAS seferlerde unutulan ve kaybolan eşyaları ihaleyle sattı. Satın alan firmada ürünleri müşterisiyle buluşturdu. Eşyalar arasında bebek arabasından saate, parfümden kıyafete yok yok.
Bunları da yerleştirelim.
Çok güzel şeyler var. İncelemek lazım. Meral Yeşil dediğini yaptı, inceledi. Bir tane espresso makinesi var. İhtiyacınız var mıydı? Olmaz mı? Valizler üst üste yığılmış, arkamda karma karışık bir
Neyse. Bugünlük de bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Neye ihtiyaç duyulursa hepsini bulmak mümkün.
Bugünlük de bu kadar. Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar.